Merhaba, ben Özgün Yılmazok. beş dakikalık sanata hoş geldiniz. Bu bölümde Fransız yeni klasikçi ressam Jean-Auguste Dominique Ingres'in Büyük Odalık isimli eserini inceleyeceğim. Odalık, Osmanlı hareminde padişah ailesinin bireylerine veya cariyelere odalarında hizmet etmek amacıyla kullanılan genç kızlara verilen isimdir. Fransızcaya odalisk olarak geçen bu kelime aslında anlam kaymasına uğramıştır. Fransızlar bu kelimeyi cariye anlamında kullanmışlardır. Oysa odalıkların cariyeler gibi padişaha doğrudan ulaşma şansları yoktur. Büyük Odalık'ta Ingres bir cariyeyi resmetmiştir. Nasıl mı anlıyoruz? Hadi ayrıntılara bakalım. Eserde bir divanda uzanırken görünen çıplak figür, seyirciye vücudunu sergilerken bir yandan da baştan çıkarıcı ama mesafeli bir bakış atar. Figür çıplak vücudunu tamamen sergilemez, yalnızca çıplak sırtı ve göğsünün bir kısmını göstererek geri kalanı gizli tutar ve mesafesini korur. Odalığın çevresindeki aksesuarlar, dönem Avrupa'sının doğuya dair gizem ve erotizm içerikli algısını yansıtır. Figürün başında doğu işi desenli bir sarık ve inciler ile yakutla bezeli bir broş bulunur. Ön planda odalığın incelikle süslenmiş kemerini görebiliriz. Odalığın elinde ise tavus kuşu tüylerinden yapılma bir yelpaze görülür. Gösterişli saten, kürk, kadife kumaşlar ve yastıklar arasında uzanmış olan figürün sağ tarafında doğu işi desenlerle bezeli ipekten bir perde dekoru tamamlar.
Figürün ayak ucunda tütün, esrar, afyon gibi maddeleri içmek için kullanılan nargile bulunur. Bu nargile esere hem oryantal bir görünüm vermek hem de haremdeki salt zevk ve keyif üzerine dayalı hayatı vurgulamak için kullanılmıştır. Tabii ki bu Ingres'ın bakış açısı. Figürün bu son derece baştan çıkarıcı görünümüne rağmen dikkatle incelendiğinde vücudunda sıra dışı ayrıntılar belirir. Öncelikle figürün gövdesi fazlasıyla uzundur. Bu uzatılmış C şeklindeki pozu alabilmesi için figürün omurgasında fazladan birkaç omur daha olması gerekir. Figürün zarif kolu da yine fazlasıyla uzundur. Nitekim omuzdan diz kapağına kadar ince uzun bir köprü oluşturur. Figürün sol bacağı sağ bacağının üzerine fiziksel olarak mümkün olamayacak bir biçimde yerleştirilmiştir. Tüm bu sıra dışı ayrıntılar Ingres'in eserinin hocası Jacques-Louis David'in ölçülü ve dengeli çizgisinden çok farklı görünmesine sebep olmuş ve dönemin sanat eleştirmenlerini pek de memnun etmemiştir. Eleştirmenler Ingres'ı anatomik gerçekliğe bağlı kalmadığı için topa tutmuşlardır. Aslında eleştirmenler Ingres'ın bu görünümü yaratmadaki amacını anlamak yerine kurallara takılıp onu takdir edememişlerdir. Ingres eserinde gerçek dışı biçimde güzel ve baştan çıkarıcı duygular uyandıran bir kadın görünümü yaratmak istemiştir. Dolayısıyla da bu arzu kaynağı seks objesini yaratabilmek için ufak anatomik gerçeklerden taviz vermeyi uygun görmüştür. Uzun ve kıvrımlı hatlar kullanıp figüre dolgun bir basen verip yumuşak ve buğulu bir ışıkla aydınlattığı bu figürü başlı başına gizemli kılmıştır. Ingres'in odalığı seyirciye özgürce bakabileceği biçimde vücudunu sergiler. Tıpkı padişaha yaptığı gibi. Böylece de vücudunun yalnızca ona bakan seyirciye özel olduğunu hissettirir. Eser dönemin oryantalist akımının etkisiyle tasarlanmıştır. Oryantalizm, Napolyon'un Kuzey Afrika seferlerinden sonra Fransız toplumunda moda olmuştur. Kuzey Afrika, Osmanlı İmparatorluğu ve Yunanistan'dan görünümler sunan Doğu işi eserler Ingres'in döneminde yüksek ilgi görmeye başlamıştır. Ingres birçok oryantalist eser üretmiş, çoğunda da Osmanlı hareminden sahneler kullanmış olmasına rağmen ne Doğu'ya seyahat etmiş ne de Osmanlı haremini görmüştür. Dolayısıyla hepsi Ingres'in hayal gücünün eseridir diyebiliriz.
Böylece haremdeki bu gizemli seyahatimizi sonlandırıyoruz. Bir başka eserde görüşebilmek dileğiyle. Yorumlarınız ve sorularınızı videonun altındaki yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.